Normal yaşamlarına devam etmesini arzu ediyoruz. Bu vesileyle ben Sayın Kaymakamımıza kabulleri için tekrar çok teşekkür ediyorum. Dünya ölçeğinde baktığınız zaman en iyi yöneten ve en iyi atlatan ülkeler arasında yer aldık. Hatta başında yer aldık. Bu anlamda da özellikle Ünye'de, Ünye Kaymakamımız Ümit Hüseyin Güney Beyefendi'nin önderliğinde İlçe Hıfzı Sıhha Kurulu Başkanı sıfatıyla Ünye'de almış olduğu bu koronavirüs tedbirleriyle çok güzel şekilde yönetilmesinden dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek adına kaymakamımıza destek olmak amacıyla buradayız. Bu manada AK Parti Ünye İlçe Teşkilatı olarak biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gerekse vatandaşımızın ihtiyacı olan maske desteğiyle, gerekse diğer bir sürü böyle burada uzun zaman alarak anlatmak istemediğim konularda vermiş olduğu destek Ünye kamuoyu tarafından bilinmektedir. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. AK Parti Ünye İlçe Teşkilatı olarak da her zaman yanında olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.
Sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Ülkemiz zor bir süreci en az hasarla, en kısa yoldan, en doğru yöntemlerle aşmanın mücadelesini veriyor. Bu mücadeleyi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, Cumhurbaşkanlığında Sağlık Bakanımız, İçişleri Bakanımız, Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız ve ilgili tüm kurum ve kuruluşlarla ilde Sayın Valimizin ve ilgili meslektaşlarımızın, ilçede yerel yönetimlerimiz, siyasi partilerimiz, meslek odalarımız, sivil toplum örgütlerimizin dayanışması, yardımlaşması, el birliği, gönül birliği içerisinde bu çalışmalarımızı yürüttük. Gerçekten dezavantajlı diyebileceğimiz, zor durumda kalacak vatandaşların sorunlarının, ihtiyaçlarının giderilmesi için hükümetimizin almış olduğu tedbirleri, valimizin almış olduğu kararları bizler de burada hem karar düzeyinde hem uygulama düzeyinde en iyi şekilde vatandaşlarımıza en olumlu şekilde yansıyacak şekilde elimizden geldiğince uygulamaya çalıştık. Bu çalışmalarımızı da belediyemizle, iktidar partimiz AK Parti'nin siyasi parti başkanları ve diğer siyasi partilerimizle de dayanışma, yardımlaşma ve istişare içerisinde yaptık. Hiçbir şekilde parti ayırt etmeksizin, kişi ayırt etmeksizin, kesim ayırt etmeksizin herkese devletin şefkat elini eşit şekilde onların hiçbir ümitsizliğe, yılgınlığa, endişeye kapılmasına mahal vermeyecek şekilde şefkat elini uzattık ve onlarla birlikte olduk. Bu arada tabii devletin yaptırım gücünü de Salgının yayılmaması adına alınan tedbirlerin uygulanması adına da elimizden geldiğince hassasiyetle uyguladık. Sahada polisimiz, bekçimiz, jandarmamız, sağlık çalışanlarımız, imamlarımız, öğretmenlerimiz, sosyal hizmetler çalışanlarımız, tüm kamu yazı işleri müdürlüğü çalışanlarımız özellikle olmak üzere sivil toplum örgütlerimiz çok samimi duygularla kendi hayatlarını riske atacak şekilde yeri geldiğince gerekli tedbirleri alsa da bu riskli süreçte cesurca, fedakarca Ramazan ayında barındıran bu güzel günlerde çok güzel çalışmalar yapmışlardır. Bizler hükümet politikalarını en güzel şekilde uygulayıp vatandaşlarımızı en kestirme, en doğru şekilde uygulamak için yaptık. Görevimiz olduğu için yaptık. İnandığımız için yaptık. Bunun takdiri vatandaşlarımızındır. Hükümet politikalarımızın, devletimizin aldığı kararların yerinde doğru bir şekilde uygulaması için ilde Sayın Valimizin önderliğinde, başkanlığında, ilçede bizlerin başkanlığında el birliği, gönül birliği içerisinde uygulayacağız.